Niye kapattın? Aç kapıyı. Aa burada bu. Gene mi kaçacağız? Aa gene geliyor. Oğlum gene geliyor. Tüylerim diken diken hala. Kapatmam gerekiyor mu? Asansör boşluğa düştüm.
Make the ground shake.
Yo, devam ediyoruz. Zorluyor bak orada. Kapıya zorluyor. Geçtiğimiz yeri kapatalım da bu. Gelemesin bu kuş. Sen bana gelemeyeceksin oğlum. Yaratığa bak ya. Bak hala vurup dur. Gemiyi sallıyorsun. Gemi batacak. Geri zekalı. Sallayıp durma gemiyi. Lan kendi gölgemden kork. Babacım hayır ya. Geliyor bak arkada gördünüz mü? Dumanlı dumanlı bir şey geçti. Her gittiğim kapıda da yetişmezsin ya. Kapat kapat. Oğlum şu an var ya tüylerim bacaklarım var ya karınca karınca böyle. Harbiden ürkütücüymüş yani.
The door behind you!
The hunt.
Aldık bunu. Yeni inşallah geri dön. Aa normale çıktık. Aa o yüzüğü aldığımızda her şey normalleşiyor mu? Geldiğimiz yere geri mi döneceğiz? Dönmem ki. Ayberk takip etmiş. Hoş geldin Ayberk. Çok sağ ol takip ettiğin için. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Korkmaya devam ediyoruz. Kapıyı aç. Vallahi bacaklarım bacaklarım benim. İlk geldiğimiz yere geldik karaktere. Karakter sırf. Show your true face. Gerçek yüzünü göster diyor. Ben sana gerçek yüzümü göstereceğim biraz sonra. Bekle. Biraz sonra ben sana gerçek yüzümü göstereceğim. Buraya bir film mi koymamız gerekiyor? Gösteriyoruz bunu bir şeyler ama. Nereden geldik biz? Burası benim başlangıç yer. Taner'in abi eğilirsen bir şey yapmaz dediği yer değil mi burası?
You run, but do you know the way?
Boş diyor.
You build one character, you destroy the other. There's no other way.
Karakter yaptın ve onu yıktın diyor. Allah Allah. Aa dur, üst kat, üst kat, üst katı nasıl unuttum ben ya? Okey okey. Abi üst katı ben nasıl unuttum? Hah. Buraya film takacaktık. Çalıştır, oynat. Aa, ilkinde bacak yoktu.
How far can he go? How deep can he
Şimdi bacak eklenmiş abi. Okey. Hangi set ya? Bugün ben set diye geldi o mu? Ama ben söylememişim. Oha, bana söven setin arkadaşı mısın sen? Aleykümselam Rups, hoş geldin. Lan bana söven adam nasıl kazanmışız bak düşün. Kardeşliğim bize bir yol verin be. Bize bir yol verin be hadi be. Alalım bunu, fotoğraf makinesini.
Yeah, could we take this again? <laughs> There's something wrong with the picture. I think you must have moved. You just don't look quite yourself.
Rups nasılsın Rups? Ben iki oda arasında ve bir yere gidemiyorum. Kapıyı niye kapattın? Aç kapıyı. Aa burada bu. Gene mi kaçacağız? Aa gene geliyor. Oğlum gene geliyor. Tüylerim diken diken hala. Kapatmam gerekiyor mu? Asansör boşluğa düştüm. Minecraft yerine mi korku girecek? Sabaha kadar çevireceğiz mi kanka? Açtık. Bir kolu aşağı. Tam indir. Tam indir. Lan tam indir. Lan. Kol bozuk. Arkadaşlar ben güzel oynuyorum. Kol bozuk. <laughs> Ayşe indir kolu. Lan kol harbiden kol bozuk ya. İşi çıkardım, şimdi yapalım. Elektrik çarpmasın diye mi yapıyoruz? Niye yapıyoruz bunu? Nereye takacağım ben bunu? Kendime mi takayım? Nereye takam? Kardeşim havada yılan gibi arkadan bir Hint müziği açsanız şöyle yılan gibi dans ettirelim. Tak bunu buraya. Babacım zaten bu burada takılı değil miydi? Tak. Evet ışık yandı. Okey.
Bir dakika. Basılı böyle hazır mı tutacağız peki? Hayır, hiçbir şeye izin vermiyorsun bu arada. Ne yapabilirim ki ben seninle anlamadım. Başka priz var mı buralarda? Ha, burada priz varmış. Okey. Buradan çıkarıp buraya takacağız. Ha, buraya sok prizi al. Sok şuraya. Ha. Okey. Tamam. Anladım ben seni. Ama yani ışıklar kapansın diye mi yaptık ya? Altımıza sıçalım diye mi yaptık biz bunu? Yine o yaratık mı geliyor? Şurayı kapatalım. Ne olur ne olmaz ya. Buradan gelir bir şey yapar bana. Tak fişi bitirişi. Geldik. Selamun aleyküm. Var burada. Burası makine dairesi. Ha, buradan kontrolleri falan, kolları falan hepsi. Okey okey. Bunları bozmayın ya. Burada ne var acaba? Keşke güzel yazsaydınız biraz ya. Doktor mu dayı? Kendisi doktor mu karşımızın? Okuyamadık da zira. Mankenlerimiz gene burada. Bak şu an. Gene mi geliyor lan o? Aa vallahi gölgesi geçti. Ananı avradını. Neredesin lan? Oğlum git ne olur git ya. Git git bak. Hoş değil bak. Bir şeyin gölgesi geliyor gene. Neyin gölgesi? Burada adam yok. Neyin gölgesi geliyor? Çık yukarı. Gelecek o buraya, ben biliyorum. Ne? Aa, gaz beni etkiledi abi. Gazı kapatmam lazım ki. Sıfıra düşürdüm. Ben canım yandı. Arkadaşlar bu sadece tam bir korku değil de gerilim de oyunu. Ben fazlasıyla oynarken geriliyorum şu an. Bak mesela saçma, anladın mı? Niye uçuyor bunlar? Kafa ata ata gidiyorum. Da kapalı ya. Kapı niye kapalı? Burada mı kapalı? Açıldı mı o hareketten sonra? Ha, açıldı. Okey. Yine düzlüğe çıktık herhalde. Oğlum arkamı döndüğüm an olay değişiyor ya. Yemin ederim. Buradan gelmedim ki ben. Her şey değişiyor, çıldıracağım ya. Harbiden geliyor.
Oradan geliyor. Buraya giremeyiz. Burada canımız gider. Ama o da oradan geliyor. Abi orada yaratık. Aa! Aa! Korktum. Korktum.